Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung A12 format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Telefonumuza format atmadan önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan format kesinlikle atmayın arkadaşlar. Telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapatıyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. A12 yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Format menüsü geldi arkadaşlar. Bu menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz ve açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde ses kısma tuşu yardımı ile Factory Data Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlıyor arkadaşlar. Samsung Galaxy A12 format bu şekilde atılıyor. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.